Böyle yarım saat 40 dakika önce Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan bir açıklama geldi sevgili izleyenler. Öğrencilerin tutuklanmasıyla ilgili konuştu. Özel'in junta çağrısıyla ilgili soruları yanıtladı. Pek çok konuda açıklamalar yaptı. Ayrıntılarını Seda ile konuşacağız. Seda Akyüz moderatöre dahil oldu. Haber nöbetinde kolaylıklar Seda. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç neler söyledi, nasıl okumak gerekir, detaylarını paylaşır mısın?
Teşekkür ederim Kardelen Dönmez. Evet, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dakikalar önce İstanbul'da katıldığı bir programın ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Öncelikle siyasetteki junta tartışmasıyla başlayalım. Cumhurbaşkanı'na yönelik bu sözlere CHP Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan bu sözlerine Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dün bir açıklamayla tepki göstermişti. Bugün yeni bir açıklama yaptı ve bu bir hadsizliktir dedi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Cumhurbaşkanımıza junta başkanı diyebildi. Bu hadsizliktir. Bu ifadeleri kendisine aynen iade ediyorum dedi. Halk tarafından seçilmiş anayasa değişikliğinin ardından gidilen referandumda halk tarafından ilk kez %50'nin üzerinde bir oyla seçilmiş Cumhurbaşkanından bahsediyoruz. Ve başka seçimlerde de diğer seçimlerde de halkın takdirini almış bir liderden bahsediyoruz ve Cumhurbaşkanımıza bu yönelik bu sözleri kabul etmiyoruz. Bu sözleri kendisine aynen iade ediyorum açıklamasını yaptı Yılmaz Tunç. Ve tabii ki haftalardır çok tartışılan bir konu. Cumhuriyet Halk Partisi ve bazı çevreler tarafından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki soruşturmaların ardından yapılan sokak çağrılarıyla birlikte gözaltılar ve tutuklamalar olmuştu. İşte bu tutuklamalarda, bu gözaltılarda işkence iddiaları ve çıplak arama iddiaları ortaya atılmıştı. Bu iddialara da Adalet Bakanı'ndan bir yanıt geldi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç usule aykırı bir aramanın söz konusu olmadığını söyledi ve ülkemizde çıplak aramanın da kesinlikle yapılmadığını da ifade etti. O açıklamalarını tırnak içi ifadelerini izleyicilerimize aktaralım. Ülkemizde kesinlikle çıplak arama diye bir şey söz konusu değil. Buna müsaade etmeyiz. Cezaevlerine varsa bir şüphe yönetim tarafından yasaklı bir maddenin konulmasına yönelik kişiyle ilgili bir şüphe varsa buna yönelik bir detaylı arama hakkı olduğunu, cezaevi yönetiminin bu hakkı olduğunu, ancak bunun da istisna bir durum olduğunun altını çizdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ve şu anda mevcut durumda ne gözaltılarda ne de cezaevine gönderilen şüpheliler, tutuklularla ilgili kesinlikle çıplak aramanın söz konusu olmadığını, bunun bir kara propaganda olduğunu söyledi ve bu Kara propagandaya halkımız kesinlikle itibar etmemelidir açıklamasını yaptı. Soruşturmanın gizliliği önemli. Bu konuda tekrar altını çizmekte fayda var. Kesinlikle ülkemizde çıplak aramanın söz konusu olmadığını belirtti Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturmalarda tutuklanan, cezaevine gönderilen Mahir Polat'ın sağlık durumu da Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a soruldu. Bugün Adli Tıp Kurumu'ndan bir rapor bekleniyor sağlık durumuna ilişkin. İşte bu raporun beklendiğini söyledi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ve bununla ilgili yine var olan mevcut durumdaki yasaları hatırlattı. Bugün Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek raporun değerlendirileceğini, başsavcılıklar ve sulh ceza hakimlerinin de bu yönde raporun ne şekilde gelineceğine bakılacak. Eğer sağlık durumunun cezaevinde tutuklu kalmasına ilişkin elverişli olmadığına yönelik bir rapor gelirse bunun başsavcılıklar ve suç ceza hakimleri tarafından değerlendirilip bir karara bağlanacağının tekrar altını çizdi. Ve bir iddia daha vardı. Çok kısaca izleyicilerimize bunu da aktaralım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki soruşturmaların Amerika Birleşik Devletleri'nden icazet alınarak yapıldığına ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelen bazı iddialar vardı. Bu iddiaların da Adalet Bakanı asılsız olduğunu, kabul edilemez olduğunu söyledi. ABD'den icazet alarak yargı yapacakmış, öyle mi? Kimlerin Amerika Birleşik Devletleri'nden icazet aldığı belli. Türkiye'yi başka ülkelere şikayet ederek yalnız bırakıldık diyen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın kendisidir. Yargı kimseden icazet almaz. Hele yabancılardan hiç almaz. Yargı bağımsızdır sözleriyle Cumhuriyet Halk Partisi'nden Genel Başkan Özgür Özel'den gelen açıklamalara, iddialara bu yanıtı verdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç diyelim ve sözü size bırakalım Kardelen Dönmez.